Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Menderes abiyle başladığımız Survival serisine devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk.
Benimle konuşurken yüzüme bakar mısın?
Bakamıyorum, götüm başım oynuyor.
<laughs> Vallahi abi ben de götüm başına ayrı oynuyor şu an.
Bakamıyorum.
Yalnız abi skinin güzelmiş. Ee, ne skini bu?
Bu <laughs> bu skin sikini yani. Kanka.
Anladım.
<laughs> Aynen hocam.
Anladım. Nice espri, nice espri.
Aynen hocam.
E biz ne yapıyorduk abi?
Abi en son abi dört tane olmuş bunlar. Ne ara?
Ya iki, iki taneydi, birini çiftleştirdik, bir tane de arkadan sen kalktırdın ya.
Aa tamam doğru. Aynen bunlar büyümüş. Burayı kazmıştık abi. Buraya ev yapacaktık diye düşündük. Biraz hayvan bakacaktık. Tarlaya bakacaktık. Bu yani.
Ben tarlayı hallediyorum abi. Sen e, o evdeki zemin olayını falan hallet. Ben de üç tane buğday oldu. Gidelim koyunları çiftleştirelim. Şimdilik
Evdeki zemin derken?
şey, e, yeni ev yapacağımız mekanı ayarlayacaktın ya abi.
Aa, aynen aynen onu çözdük onu ya. O tamam aslında yani pek bir şey yok. Şuradan biraz şuraları biraz alayım ben.
Tamam, güzel. Ben e, koyunları çiftleştiriyorum abi.
Zıplamalı. Tamamdır.
Gelin bakalım hadi sen buna.
Ah, kürek kırılmasın. Kürek kırılmasın.
Kırıldıysa yenisini atayım abi.
Yok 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 yaptım ben ya. Şey yapayım diyorum ya. Şu dağı biraz küçülteyim.
Ne yapalım abi?
Bir dal, bir iki dal.
Abi o zaman bak sen daha küçük ev işleriyle uğraş. Hani şeyle böyle bizim yeni yapacağımız evin zeminidir, zart zurttur. Ee, ben de şey yapayım. Şu aşağı madene ineyim, bizim için materyal toplayayım. Ne dersin?
Ya hacı aslında pek bir işi kalmadı buranın. Gel birlikte gidelim hem ha- hızlı olur. Cart olur, curt olur.
Birlikte mi madene inelim?
Aynen abi. Aynen.
Yemeğin var mı abi?
Yemeğim altı tane avucum var hacı.
Al abi, ben de bir altı tane daha atayım sana.
Thank you.
Benim altı avuç, bir koyun eti, e, dört de ekmeğim var. Yeter ya, yeter.
Kral.
Şimdi biz nereden inelim abi maden? Aa, şey yaptıydık değil mi?
Bizim bizim yerimiz var ya. Ben şu şeyleri alayım da.
Ama burayı biz taş ocağı gibi yaptıydık abi. Bizim maden bulmamız için derinlere inmemiz lazım.
Abi bizim bir sürü derin derin nokta var zaten.
Bak
Gel. Bir sürü nokta var zaten abi. Hani macera aramaya gerek yok ki.
oradan oradan mı gidelim?
Al bak burası.
İyi ya, hak de kaz abi.
Aman ha! Dikkat et.
Abi sakin.
Aha abi aşa abi aşağıda iskelet creeper'a dayıyor. Abi gel. Abi görüyor musun benim gördüğümü?
Abi senin gördüğünü görmek istemiyorum. Ben korkuyorum.
İskelet creeper'a dayıyor abi.
Abi buradan gördüm kanka. Oha. Harbiden dayıyor.
Görme görmez olaydım.
Abi <laughs> görmez olaydım. Görmez olaydım. Kanki
Abi sıcak su var mı? Döküp ayıralım herifleri. <laughs> Herifleri ne ya?
kanka gel bak buraya.
Döküp ayıralım.
Gel bak buraya. Samet.
Abi bir saniye. Bir saniye şöyle benim kamerayı ayarlamam lazım.
Ayarla baba.
Ayarladım.
Gel bak buraya.
Üstlerine atlayayım mı?
Buraya gelsene.
Nereye? Wow!
Abi bak düşme Allah'ını seviyorsan.
Basıp ilerliyorum abi. Daha ne yapayım?
Abi aşağıdaki çift creeper e, sekansı güzel. Yalnız o zombiymiş.
Abi aşağıda demir var beş altı tane. Ee, bence oraya inebiliriz ya. Şu kumlardan birini şey yap abi. Yan tarafa da sen geç. Kaz aşağı doğru inelim. Abi buralarda bir yerde Ender abi var. Dikkat et. Bakayım bu kata. Oo, Creeper. Hop hacı sakin. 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 Abi aldım Creeper'ı.
Adamsın. Ben de çünkü
Önce bir bu, bu katı temizleyelim.
çünkü bende kılıç yok. Söyleyeyim şimdiden.
Tamam, iskeleti atlattım. Şu karşı tarafta iki tane iron var abi. Biraz toprak serpiştirip o iron'lara gidiyorum.
Aynen.
Yalnız e, kılıçsız seni madene indiren şey nedir abi acaba? Bunu bana bir açıklar mısın?
Vallahi hacı. Aşağı giden demir bir like.
Hmm.
Şuraları biraz kapatayım da. Düşmeyek.
Ben şuradaki kömürleri de biraz alıyorum. Hafif hafif.
Al al.
Abi yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni yapacağımız evi çok geniş yapalım ya. O bizim barakaya sığmıyoruz biz. Harbiden barakaya sığmıyoruz yani. Bir hazine odası falan bile yaparız bence ya. Güzel bir şeyler ayarlarız.
Ya aynen yaparız. Oraya zaten anasının danası kadar büyük yer yani. Ha bak şurada da demir var.
Ben şu an kömürlerin peşindeyim abi. Sadece dört meşalem kaldı. Biraz meşale yapayım ya.
Bende meşale var ya.
Biraz meşale yapalım.
Yalnız bu altın mı? Bu nedir? Demir cevheriymiş. Nasıl bir texture pack'se bu artık.
Aa değil mi? Sen texture pack'miyordun.
Ha.
Aynen abi, onu hallettik. Ben biraz kapattım buraları daha güvenli olsun diye.
İyi yapmışsın abi.
Şimdi abi
Bakalım. Abi buradan aşağı inelim mi? Bak su var. Şu sudan aşağı güvenle inebiliriz ya. Ben indim bile ve burada e, demir var abi suyun kenarında. Ben onu alıyorum.
kıyak. Ben de burada bekliyorum.
Tabii suyun oradan geçebilirsem.
Sudan kayarsa
Abi sana bir kılıç yapsaydık keşke ya.
yaparız ya. Kolay iş o. Ben, ben de odun var.
Hatta şu an bile yapabiliriz crafting table'la da.
Ee, ben hemen crafting te- Aa, varmış yanımda lan.
Aa, seyyar crafting table diye en sevdiğim. Adam seyyar, her şeyini yanında taşıyor. Bir saniye, ben de o crafting table'dan bir tane daha kazma yapayım. Ulan crafting table'a tıkladım abi. Su beni alıyor götürüyor yalnız ha. <laughs> Tıkladım da böyle gidiyorum bir yandan.
Daş var mı? Bu ne? Daş mı bu? Aa, taşmış, tamam.
Abi nasıl bir texture pack'le oynuyorsan daha daşı ayırt edemiyorsun ya.
Ya çakılla taşı çok birbirine benzetmiş andaballar ya.
Crafting table'ı alsana abi.
Ya sen işini gördün mü?
Gördüm gördüm.
E, insan kırar alır değil mi yanına? Totoş.
Sen al abi. Senin crafting table'ı.
Abi geçip gidiyorsun.
Sonra da sonra da rızkıma mı göz diktin diyeceğim.
Geçip gidiyorsun. Bak burada babalar gibi e, demir var. Babalar gibi demiri adam e, görmeden geçiyor aga.
Görmedim ya. Zaten abi bizimkiler bana çok kızdı ya ilk bölümden şeyi görmemişim. Ee, hani köyü bile çok geç fark etmişim. Millet sövmeye hazırlanıyorduk diyordu.
Vallahi ben hiç görmedim yani. Hele ki bana ne, ne diyecekler acaba merak ediyorum.
Ben burayı niye kazıyorum acaba? Özel bir sebebi var mı ki? Şu an kendimi sorguluyorum da.
Yani şurada ne var diye düşünüyoruz bence.
Niye böyle bir şey var abi? Hani blok tarzı bir şey var.
Vallahi ben hacı merak ettim.
Nasıl bir dünyaya denk geldiysek?
Merak ettim, bakacağım altına ben ya.
Bence baba baş var abi bence.
Vallahi başmaş.
Bence baş var. Öteki taraftan çıkacağız bence. Aa bir saniye, baş değil, iron var abi.
Ya bence bu da önemli bir nokta.
Beni gömme.
Boğul. Boğul, tamam mı?
La beni buluyor.
<laughs> Şu tipe bak.
Ulan ben de gömüyor diyorum, niye kazamıyorum ben bunu? Ya şuraya su sokmasana. Alo Menderes abi report.
Dur abi, dur dur. Bu...
Ya Menderes abi gözünü seveyim bari, hani bak şurada iron buluyorum, tamam mı? Yani yine oyunu taşımaya yönelik hareketlerde bulunuyorum. Sen yine satıyorsun ya.
Sen mi oyun taşıyorsun? Allah aşkına ye...
Sen niye burayı su doldurdun ki?
Canım istedi, doldurdum.
İyi, uğraş kendin suyla.
Ben bırakıp gideceğim seni zaten.
Sen, sen başını bırakırsın anca.
<laughs>
Ha, hep bana yüklen zaten. Pi, primci. Allah'ın primcisi. Allah'ın şakşakçısı.
Abo abi şakşakçıysa sıkıntı büyük.
Aynen bence de. Yalnız bu, bu burada bir şeyler olabilir mi?
Yani şakşakçıysa sıkıntı büyük. Bu madende niye full toprak var? Ben onu çözemedim ki.
Toprak, her yer toprak hacı.
Ya gel abi defolup gidelim buradan ya.
Dur bekle bekle bekle. Ben bir küreğimi yapayım da. Çakılı at abi. La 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 diyorsun ha. Ya abi ebesinin nikahı ya.
Hayırlı olsun abi, görüşürüz. Seni... <laughs> Ben seni gömdüm gidiyorum oraya. Bildiğin sıvı attım duvara.
Abi kalbime gömerim o zaman, yakıp da giderim o zaman diyorum ya.
<laughs>
Allah Allah.
Kalbime gömerim o zaman.
Adama taş topluyor paso ya. Nasıl, ne kadar taş bir erkek.
Ya taş lazım çünkü. Aa demir buldum. Ya demir buldum. Ben hiçbir şeyi boşuna yapmam reis.
Sen mi hiçbir şey yapmadın?
Taş.
Tamam hocam.
Son zamanlarda abi dayağa çok mu yaklaşıyorum, bana mı öyle geliyor ya?
Valla ben de demir buldum. Şimdi burada boş yapma. Oyunları, oyunu şu an ben taşıyorum.
Kaç tane iron'ın var yiğidim? Kaç tane demirin var? Adam rahat orada ya. Adam rahat orada. Abi ben seni hep maden kazarken gömüyorum ya, rahatsız olmuyorsun değil mi? Menderes abiden ses yok, hain plan, planlar peşinde olabilir. İyi ki, iyi ki şey kapalı abi, iyi ki P V P kapalı, öyle değil mi? Ya bir de P V P açık olsaydı yani neler yapardık neler. Ben şu an birinin sinirlendiğini hissediyor gibiyim ama. La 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 la.
Bak Sametçim. Harbiden ağır küfür etmek üzereyim.
Efendim abi.
Videonun amına koymak üzereyim. Bak şu anda ettim bile.
<laughs> Ya abi.
Yani ona göre hareketlerine biraz şey yaparsan
<laughs>
tamam mı böyle?
Ne biçim bir gibi.
Abi aşağı düştüm.
<laughs>
Abi. Ölüyordum. Niye böyle bir şey yaptın? <laughs>
Bok çıkarsın oradan. Abi!
Ne oldu? Ne oldu?
Abi Samet report. Hack kapat. Hack kapat. Ay niye üstüne toprak koyuyorsun abi?
Al, al. Suyu da açtım. Al.
Kapat suyu, kapat. Suyu kapat. Suyu kapat. Ölüyorum.
<laughs> Var ya, yanaklarım ayrıldı gülmekten böyle.
Ben seni ayıracağım şimdi bir şeylerini gülmekten.
<laughs>
Kapat şu tükürdüğümüz suyunu.
Kapatan ben neredeyim abi? Ben elmas kazıyorum. Ben orada bile değilim. Senin problemin.
Elmas, sen mi elmas kazıyorsun?
Elmas diyorum işte, demir ya. Aa abi yeni bir maden girişi buldum ha. Abi Enderman var.
Abi yalnız şuraları bir kapat ilk önce, ondan sonra ne yapıyorsan ne bok yapıyorsan yap ya.
Abi.
Demir abi, gözünün önündeki demiri sen nasıl görmüyorsun? Bence küfür etsin arkadaşlar yani.
Hayır gördüm. Gördüm gördüm onu alacaktım da aşağıda Enderman vardı.
Şimdi diyeceğim ki küfür etmek isteyen arkadaşlar yoruma yazsın diyeceğim. Olmayacak. <laughs> Aa bak burada da demir var, kör.
Ben abi benim bak kırk üç tane demir cevherim var envanterimde. Yapma etme bak benle V C atamazsın ben.
Benim de otuz sekiz tane var. Rahat ol.
Aa bağlı. Bağlı.
Ya.
Abi aşağıda bir Enderman vardı ya, onu kovalasam mı acaba? Kovalasam mı acaba'yı geçtik, kovalıyorum şu an. Abi Enderman! Göz göze geliyorum neredeyse Enderman. Yüzüne bakmayınca bir şey yapmıyormuş.
Abi.
Üzerimde zırh yok, bir şey yok. Menderes abi desin mi?
Sen nereye indin lan?
Aşağı aşağı. Meşaleleri takip et. Şu an bakamıyorum abi böyle gözü. Şey, bilgisayarda da otomatik şöyle yere bakar konumdayım. Abi gelsene yardıma. Adam havuç yiyor orada ya. Yardıma geleceğine adam orada havuç yiyor.
<laughs> E neredesin hacı baba?
Abi gel.
Buna mı saldırıyoruz mu buna?
Aha Enderman. Dal! Dal!
E, e, evet. Evet hocam. Kömür var. Hemen abanıyoruz kömüre. Kömür yemin ederim bende turtalı pasta gibi duruyor anasını satayım.
Kurtalı pasta. <laughs> Bir tek şirpek abi sendeki.
Bu tarz bir texture pack, texture pack bu da.
Bende de tek şirpek var da ben sade daha çok seviyorum ya.
Tekşür pekli olunca güzel olmuyor. Buraya indik. Nasıl çıkacağız şimdi? Ya bir şey değil. O kadar çok toprağım vardı. O kadar çok sol, sağa sola çıkmak için kullandım ki toprağı.
Abi bak solda bak demir var şurada.
Materyalim kalmadı.
Ya hacı bende altmış toprak daha var Allah'tan.
Abi sal gitsin demiri ya. Abi ben seni e, P V P, P V P açık olmasa bile ben seni şey yapabilirim, zıbartabilirim biliyor musun?
Sel gitsin, al gitsin oğlum. Dur demir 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 demir. Ya abi yapma artık ya. Yapma abi.
Neyi yapmayayım?
Yapma abi gözünü seveyim yapma ya.
Üstüne gravel düştü. Ben bir şey yapmadım. Yersen. Hmm. Bence bu madenden çıkalım yoksa biz birbirimize düşeceğiz abi.
Vallahi şu an ben senin bir açığını yakalıyorum. Bulduğum anda yeri boyladın yani. O, o yüzden bence çıkalım.
<laughs> Bence de. Gel şuradan yukarı doğru kazalım çıkalım ya. Aşağıda toprakları atarız. Beni mi gömün?
<laughs> Abi aynı anda gömüldük. Abi yapma. Abi yapma.
Ya bak biz böyle bir yola varamayacağız bence. Bir ateşkes falan imzalamamız lazım.
Bence e, o ateşkesi senin direkt makattan bir giriş olması lazım yani. Abi bu ne?
Ne ne?
Neden yani? Why?
Ben yapmadım ki.
Hayır sana demedim zaten.
Doğal olarak vardı o. Yani artık hani o kadar çok bana şey yapmaya, töhmet atmaya alışmışsın ki abi.
Ya oğlum ben nasıl çıkacağım yukarı?
Umurumda bile değil.
Allah'tan şurada bir kutucuk varmış. Bak o abi onu onu kazar mısın?
G G G. Neyi kazar mıyım? Hangi şeyi?
Ciddiyim abi bak Enderman var burada. Açar mısın?
Gel.
Hayır şu üzerime çakılı koyuyorsun sonra gelmiş bana.
Gel abi gel, açtım yol. Beni niye kazıyorsun adam?
Tamam geldik.
Ay.
Selam. Selam dünya biz dostuz.
Abi şurayı da kapatalım.
Şu harbiden kapatalım yani. Sonra sıkıntı olmasın.
İyi, iyi, ba- bayağı güzel nevale elde et. Ben şimdi içeri birkaç tane daha fırın yapayım.
Şunu at. Şunu at.
İçeri birkaç fırın daha yapayım da bu crafting table'a nasıl tıklayacağız çok merak ediyorum ya.
Neden?
Al şu torçu.
Yo ben tıkladım. Ben tıkladım gayet de.
Tamam abi, o zaman sorun yok. Şimdi on iki kömür buna, on iki kömür buna. Aa, onda kömür varmış zaten. Al bunu. Aa, Menderes abi de oraya kömürü koymuş. Güzel.
Aynen aynen. Yardır baba oraya.
Güzel, güzel. Seri işliyor abi, seri işliyor. Güzel.
Aynen. Eee, şey.
Ben bir üstümdeki başımdaki gereksizleri atayım. Abi eve bir çöplük gibi bir şey yapmamız lazım bize ya. Çöp kutusu gibi.
Gerek yok gerek yok. Gerek yok hacı. Deniz var deniz.
Öyle mi diyor? Denizi kirletir diyor.
Tabii ki. Şu di- dioritleri atalım bir.
En güzeli. En güzeli abi.
Abi deniz aldığı gibi geri yutar, sıkıntı yok. Ondan sonra başka neyi atalım? Şimdi söveceğim ama <laughs> o olacak. <laughs> O olacak yani.
Ben bir şey yapmadım.
Ya yürü git, arkamda şelale geldi lan birden. Şimdi abi çöp ne var? Şu çitleri atalım.
Abi saat şu an sabahın biri ve öyle bir zifiri karanlık oldu ki şu an bizimkiler benim yüzümü görüyorsa ne hala.
<laughs> E ışığını açsana odanın.
Abi kalkmaya üşendim ya vallahi, nasıl bir üşengeç yaratıksam artık kalkmaya üşendim.
Valla ben bilmiyorum. Benim benim takipçilerim beni yürüyür görür.
Nerin gözü.
Şimdi abi.
Düştük genç ömrümüze. Ee, tarlalar bende abi, tarlalarla ben ilgileniyorum.
Tamam ben biraz birkaç tu- tool yapacağım.
Rüzgar yarı seni.
Bununla bu acaba yiyor mu?
Abi materyalleri şeyden yapalım, demirden yapalım.
Yiyor.
Hayvan gibi demirimiz oldu çünkü.
Öyle diyorsan öyle olsun. Bekliyorum o zaman ben seni.
Ben tarlayla ilgileneyim.
Hemen bir süre kontrolü de yapalım. yirmi dakika olmuş.
Okey abi.
Şimdi baba
Efendim.
bak.
Canavar avcısı başarımı mı?
Evet çünkü şeyi öldürdüm. Kanki yardım eder misin kuyuya gelip bana?
Kuyunun orada ne var ki?
Gel görürsün.
Ha, çırpınan bir menderes.
Şunu kırar mısın?
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kırar mısın? Kıllat.
Neler görüyorum.
Makara yapmadan kırar mısın şunu?
Neler görüyorum. Abi ben işte yeter.
Kırar mısın şunu? Kır şunu! Oğlum kır! Ya kırsana şunu! Oğlum bak deli etme beni. Yemin ederim var keşke P V P olsaydı ya.
<laughs> Adamı gömdüm lan. Şuraya taş koyar mısın abi? <laughs> Abi sur çekme, sur çekme. Evin oraya herif sur çekti resmen ya. Aa küreğim kırıldı bir saniye. <laughs> Ay. Ya vallahi kendimi kötü hissedeceğim bak seninle çok uğraştığım için abi. Adam kapının önünü kumladı. Abi yapma yapma yeter. Abi toparlayamayacağız bak. Ya, temizleyemeyeceğiz sonra. Abi evin amına koyma rica edeceğim ya. Abi. Abi çok rica edeceğim. Menderes abi çıldırdı. <laughs> Ay. Menderes abi çıldırdı ve dehşet saçıyor ortalığı. Ya senin eline ben o taşı verenin. Ay. Abi rica edeceğim bak. Vallahi ben temizlemiyorum.
Beni deli etmeyeceksin o zaman. Sabahtan beri üzerime kapatıp duruyorsun lan. Zırzop. Deli oldum lan. Valla ben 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 de bunları kazacak şey yok.
<laughs>
Sen yapacaksın, düzelteceğim buraları. Hiç yükümde değil.
İyi düzelteyim. İyi düzelteyim.
Hiç yükümde değil.
Allah'ım yarabbim ya. Ya adam hem hem suçlu hem güçlü ya.
Allah'ım ya. Zırzop ya.
Niye trollüyorsun ki sen beni?
Lan kim kimi trollüyor lan? Kim kimi trollüyor oğlum? Rüyanda mı görüyorsun sen trolü? Dur şimdi ben...
Ay ay.
Tarla bende.
Abi var ya.
Tarla bende. Hiç sen yapma. Tarla bende. Ha, tarla sende.
Tarlanın mı ağzına tükürüyorsun abi? Ne yapıyorsun? Tarlaya elleme la.
Niye seed vermiyor bunlar ya?
Bende seed var, atayım mı on dört tane?
Neyse seedleri dışarı atmış. Bakıyorum olanlara.
Vereyim mi seed?
Yok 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 var. Da zaten iş bitti. Ha. Şunları bir alalım. Bu neydi peki? Hacı.
Ne neydi abi?
Patates aldım da asıl soru şu.
E?
Seed yok.
E patates, seeds'in ta kendisi. Patatesi ekeceksin abi tekrardan.
Ha, anlıyorum hocam.
Ne kadar da cahil bir erkek. Gel.
Ne bileyim hiç ek- hiç ekmedim şimdiye kadar.
Ben de koyunları çiftleştiriyorum abi şu an. Koyun popülasyonunu arttırmaya yönelik hareketlerde bulunuyorum şu an.
Ne kadar da popülerci bir erkek.
Ay ay ay. Ya şu evin etrafını da var ya, resmen evin etrafına... Tövbe estağfurullah. Estağfurullah tövbe.
Ne kadar da dinden, dindar bir erkek. Bakıyoruz şimdi abi.
Değil mi?
Bu kısımda. Bu neydi abi? Şu kısım. Havuç mu? Bu da havuç. Buraya ekmemişsin.
O, kalmamıştır. O havuç değil, o patates.
Ay kesin ekmedi. Abi sen tarlayı bana sat. Bana sal tarlayı.
Sana şimdi var ya bir saldırırım. Allah çarpsın. Allah Kur'an demeden. Bak ben tamam düzelttik.
Ee, Dalacak mı bana?
E, dalamıyorum ki P V P e, kapalı. E, şimdi seni çiçeklerle donatacağım bak.
P V P açayım mı? Gelecek el bir birbirimize dalalım.
Çi- Beni çiçeklere yöneltme, tamam mı? Buraya her yeri çiçek yaparım. Toplarsın sonra.
Aman abi aman, tamam tamam, sakin ol, sen sakin ol, tamam.
Sonra toplarsın burada.
Abi sakin ol, tamam. İstersen abi demirlerini al, bölümü sonlandıralım ufaktan bak. Bu bölüm bayağı çalıştık, eline sağlık.
Elime belime kuvvet, aynen doğru söylüyorsun. Oo, otuz sekiz.
Eline sağlık.
Kömürü de alayım. Kömürleri al abi. Buglanır bir şey olur gider.
Aldım aldım.
otuz sekiz tane demir. Bir dahaki bölüm demir fetişi yaşayacağız ya. Zırh mıh her boku yaparız ya.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için <laughs> hepinize çok teşekkür ederiz. Ben inanılmaz keyif aldım, inanılmaz eğlendim.
<laughs> Sen belanı versin.
Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.